Şimdi burada evliya olmamış bir kul var. Evliya namzeti. Sizler yani. Derviş tayfası. Evliya olma namzeti. Ya Rabbi ben istedim, sen vermedin. Ha, benim değil, senin dediğin oldu ya Rabbi. En güzeli bu diye sevinen bir kul artık evliyadır. Tevhid ilahiye ne olmuştur? Mazhar olmuştur. Allah'a dost olmuştur. Ha, biz ne yapacağız? Şimdi biz de o namzetteyiz ama henüz o kemale ulaşmamışız yani. Çünkü evliyalık hal ile olur, yaşam ile olur. Laklakla olmaz. Doğruları bilmek başka bir şey, doğruları kabullenip yaşamak bambaşka bir şey. Ha, burada da bizim yapacağımız şey, bir şey istiyoruz, hayırlı, değil mi? Helal, evet, olmadı. Ne yapacağız? Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki ya Rabbi ben istiyorum, hala istek var içimde. Evet, senin dediğin doğru. Ama hala benim içimde o isteğe karşı bir özlem, onun olmasına karşı bir istek var. Ya Rabbi senden ricam takdirine razı eyle. En doğruyu sen biliyorsun haline. Beni ne yap? Kabullendir ya Rabbi. Kalbime kararı koy ya Rabbi Alem. Bunun bizde olmayışının sebebi, yani bizde bu tam oturmayışımızın sebebi malayani işlerle uğraşmamızdır. Yani zikrullah-ı şerifle değil, Allah'ın istediğiyle değil, böyle vakit boş geçirmek, eğlence işleri, anlatabiliyor muyum? Böyle dünyevi hazlar, hevesler ne yapıyor? Gözümüzü kör ediyor. Bunun en basit şeyi nedir? Tanımı bazen öyle oluyor ki hevai nefs sizi vesveseye düşürüyor. Yani sanki cennet çok uzakta, bazen de öyle oluyor ki haşa ve kella senden zahiri delil istiyor. Yani içinizden bir ses, işte o hevai nefstir. Onu düşman bilmek zaten evliyalığın birinci şartıdır. Ne diyorlar? Kim gitmiş de gelmiş cennete? Kim gitmiş gelmiş cehenneme? Bir anda sen de manyak gibi ona cevap veriyorsun. İşte bunu yapmayacaksınız. O sizin düşmanınızdır. Düşman yerini belli ediyor. Neden düşman yerini belli ediyor? Çünkü düşman sıkılmış. Sen tevhid-i ilahi nuruna dalıyorsun. Düşman diyor ki eyvah diyor, vatan elden gitti. Hemen ateş ediyor. Şimdi askeriyede bir usul vardır. Bir kişi bir gizlendiği yerden ateş ettiği zaman attığını vurmak zorundadır. Yoksa yeri belli olur. Değil mi? Aslında o ateş ediyor, dayanamıyor, sabredemiyor. Demek ki sen doğru yolda ilerliyorsun.
Hak yolda ilerliyorsun. Yani düşman sana taarruz ediyorsa elhamdülillahi ala külli hal, sen artık Allah'ın dost yolunda ilerliyorsun demektir. Bu vesveseler arttığı sürece bilin ki Allah sizi seviyor, siz de Allah'ı sevmeye çalışıyorsunuz, seviyorsunuz, o da sizi Allah'tan uzaklaştırmak istiyor. Anlaşabildik mi? Burayı anlayabildiniz mi? Anlaşılmayan bir yer var mı? Lakin batini bir mesele, yani iman gayiptir, görünmeyen alemedir. Sırf Allah'ın sözüne inanmaktır iman. Evet, iman sırf Allah'ın sözüne inanmaktır ya, başka bir şey değil yani. Görmesen de, gitmesen de, bilmesen de, anlamasan da Allah'a Allah'lık vermektir. Ne diyor Estağfirullah Bismillah? İman gaybidir. Görmeden. Şimdi şunun içinde telefon numaraları var diyorsun. Ben buna hiç bakmadan diyorum ki inanıyorum, bunun içinde telefon numaraları var. Değil mi? Ha, işte iman budur. Yani kim gördü? Efendimiz gördü. O gördü, ben inandım. O dedi, inandım. Anladınız mı inceliği? İman budur. Anlamak ve idrak değildir. Bu nokta çok önemli. Allah rızası için bugünkü sohbeti dikkatle dinleyin. Tekrar tekrar şuralardan alın. Tevhid ilahi anlatıyorum. Bir türlü geçemedim öbür tarafa. Ama demek ki burada noksanlık çok fazla. Yani aziz dostlar, siz imanı idrak edemezsiniz. Yani idrak bizde nasıl oluşuyor? Bir şeyi görüyoruz, duyuyoruz, elimizi dokunuyoruz veya tadıyoruz. Biz onu ne yapmış oluyoruz? İdrak etmiş oluyoruz. Şimdi soruyorum size. Ahireti gördünüz mü? Görmediniz. Allah'ı gördünüz mü? Görmediniz Celle şanuhu, değil mi? Hiçbiriniz görmediniz. Melekleri gördünüz mü? Hayır, görmediniz. Kaderi biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Öyle mi değil mi ya? Peygamberimizi bile görmedik. O bile bizim için gaybi iman ya. Öyle değil mi? E şimdi ne oldu iman? İman demek ki bir idraki mesele değil. Yani görerek, zahiren görmemişiz, duymamışız. Yani bize söylemedi Mevla bunları. Nebiye söyledi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de ona inandık değil. Ve biz Allah'ın doğru sözlü olduğuna inanmış oluyoruz. Ya var ya, benim hayatta en çok şaşırdığım şey budur yani. Allah'ım bu ne büyük devlet ya Rabbel Alem. Görmeden inandık. Ve uğruna bütün hayatımızı onun düzenine sokmaya çalışıyoruz. Şimdi soruyorum, bu iman sizden mi Allah'tan mı?
Allah'ın size en büyük bir hediyesi bu iman değil mi? Lakin bu imanı anlamayışımızın sebebi dünya arzularımızdır. Dünya tutkularımızdır. İsteklerimizdir dünyaya dair. Çünkü bir insanın başının belası istemektir. Oysa Allah'ın kulda en sevdiği şey verilenin kıymetini bilmektir. İşte Allah'la aramıza giren, tevhid-i ilahiyle aramıza giren mesele budur canlar. O yüzden ne diyorum? Zikri ilahi, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yorulana kadar devam. Dilin yorulsun, kalbin devam etsin. Neden? Dil Allah-u Teala Celle Şanuhu'nun zahir aleminden olup bedendeki el, ayak, göz, kulak bütün bu alemin nurlanmasını sağladığı gibi yorulduğunda da kalp Allahü Teala'ya bir sevda duyar. Bunun yalnızca tek formülü vallahi zikirdir. Evet, zikirdir. Zikri şeriftir arkadaşlar. Neden? Çünkü kalbi alem vuslat idrak alemidir. Kalpte zevk-i ilahi vardır. Biz Allahü Teala'yı zevken idrak edebiliriz. Yani imanı zevk ile idrak edebiliriz. Akılla idrak edilemez. Akıl ancak kabul eder burada. Deliller vardır. Değil mi? Yer, gök, daha bunun gibi birçok deliller sunar Allahü Teala Celle Şanuhu. Biz de o delillerle aklımızla kabulleniriz. Kalbimizle idrakimiz ancak kalple de kabulleniyoruz. Ama kalb ile idrak etmek, zevkine geçmek ancak zikrullahı şerifle olur. Başka türlü karar kılmıyor kalp yani. O yüzden burada zikirde bir hal yaşadığınız zaman, kalkıp gittiğiniz zaman veya burada bir karar veriyorsunuz, muhabbetleşiyorsunuz, diyorsunuz ki ben artık bu yoldan ayrılmam. Oh ne alem ne dem diyorsunuz değil mi yani? Fakat ne oluyor? Sabaha kalkıyorsunuz, hala ahval değişiyor. Şimdi hep o halde kalınabilir mi? En azından o hale zevk duymak lazım, özlem duymak lazım. Böylelikle kalbin özlem ihtiyacı giderilir. Yani kalp muhakkak bir şeyi özler, özlemi zikrullahı şerif olsun, özlemi cennet olsun, özlemi Allah ve Resulü olsun. Ona özlem duymuş olduğu zaman istek ve arzuları o yöne yönelecektir. Anlayabildiniz mi meseleleri? Buraya kadar anlaşıldı mı? Bunlarla alakalı bir soru sormak isteyen var mı? Yok. Buraya kadar mesele anlaşıldıysa aslında mevzu anlaşılmış oldu. En önemli karar burada, kul Allah'ı Allah Celle Şanuhu olarak bilirse Allah da kulu kul olarak sever.
Onu birlemek. Ve onu birledikten sonra onu zikreylemek, onu birlemek için. Anladın mı? İstek ve arzuları ona bırakmak, doğru onun kararı olduğunu bilmek. Evet dostlar, sizin artık Allah'la aranız hiç bozulmaz Celle Şanı. Allah'a karşı da suizan beslemezsiniz. Ve bu daire-i nazariyahta bazı şeyler yaşayacaksınız. Aslında bu sohbetler, yani şu bahsedilen sohbet, kalp sohbeti olup, canı kulakla dinlenmeli, bir zerresini kaçırmamalı. Çünkü tarikatın aslıdır, tasavvufun aslıdır bu sohbet. Yani her birini teker teker kalbe nakşetmelidir. Her seferinde bu sualler gelecek yani. Evet, iki daireden baktığımız zaman şunu görürüz. Bir dairede imanımız var. Evet. Yani Allah Celle Şan'ın yolunda olmayı istiyor. Bir tarafta da hevai nefsimiz var. Allah Celle Şan'ın yolundan çıkmak istiyor. Bu savaş ikisinin arasında geçiyor. Bizse burada taraf oluyoruz. Yani biz bir niyet sahibiyiz. Evet, niyet ediyoruz, taraf oluyoruz. Arkadaşlar, deneneceksiniz. Her biriniz deneneceksiniz. Kimse kendini kandırmaz. Allah'ın bütün işleri ciddidir Celle Şanı. Malla deneneceksiniz. Makamla deneneceksiniz. Fakirlikle deneneceksiniz. İmtihan edileceksiniz. İsteyeceksiniz, vermeyecek Allahu Teala. Sen mi biliyorsun, ben mi biliyorum? Bana Allah'lığı veriyor mu, vermiyor mu Celle Şanı? Test edeceksin. Teslim olana kadar bu böyle. Eğer ki kul Mevla Teala'yı sever, en doğrusunu onun olduğunu bilir, onu birler, onun yüceliğine eyvallah derse, imtihan artık zevk-ı alem olmaya başlar. Ha yok, diretirse, illa olsun isterse, Allahü Teala Celle Şanı onu mecalsiz ve çaresiz bırakır. Hiçbir kul onun işini halletmez, halledemez istese de yani. Hani tıkandı baba meselesi var ya, o mesele hasıl olur yani. Her şey, her yollar, her kapılar kapanır. Anlatabiliyor muyum? Allahü Teala sırf kendi kapısını açar. Ben bittim Allah'ım dediğinde o artık yettim der yani. Gelin işi zora koşmayın. İşi kolaya koşalım. İşin kolayı, bir işin olma şekli, olduğu durum Allahü Teala'nın istediği gibidir. Ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur. Sana şer gibi gelen hayırdır bilemez.
Hayır gibi gelen şerdir bilemez. Buna en basit örnek, burada oturan herkese 2-3 milyon dolar para versek kıçınız başınız ayrı oynar. Hocam bende olmaz ya. O zaten bende olmaz diyenler de illa olmuş. Görmüşüz, siz talebeden daha mı sağlamsınız ya? Efendimiz diyor ki salebe, bana çok ağır gelir bu şey yani menkıbe. Biz senden razıyız diyor. Salebe hala istiyor. Demek ki ne? Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aranızda olsa bile, değil mi? Yani eğer ki siz onu hırsla istiyorsanız, eğer Allah Celle Şanuhu'nun size verdiğine razı olamıyorsanız, Mevla'ya Mevlalığı veremiyorsanız ki doğru karar Allah'ın kararıdır. Başınıza gelen her şey o takdir ettiği için olmuş olur. Arkadaşlar siz yine de o isteğin peşine düşersiniz. Ve o istek, maddi olan o istek hayır niyetiyle değil miydi yani? Ha? Hepiniz biliyorsunuz talebenin kıssasını. Değil miydi? Yani ver ben fakirlere vereyim ya Resulallah. Yani versin de Mevla fakir fukaraya dağıtayım ben de zengin olayım. Kendini kandırmıştı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz kendini kandırdığını beyan etmedi mi? Etti. Biz senden böyle memnunuz sana. Şimdi soruyorum. Sizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mi terbiyesinde yetişiyorsunuz ki? Hiç kimse kendini aldatmasın. Kimse kendini kandırmasın. Yol böyle. Yani yol rıza yoludur yani. Razı olma yoludur. Hepiniz aslında bütün cevapları şu anda aldınız. Ama ve lakin anlamadığınızı zannediyorum. Yani bunu alıp da hayatınıza uyarlayamayacaksınız gibi hissettim. Sanki bir nevi sadece bir bilgi verdik yani. Şimdi bunu anlattığımız zaman sizin kafanızda şu oluşuyorsa, ha ben burada böyle yaptım, bu yanlış. Böyle yapmam lazım. Oluşuyorsa meseleyi anlamışsınız demektir. Ha bu oluşmuyorsa sadece dinliyorsunuz demektir. Yani bir radyoyu açmışsın, orada radyo çalıyor ama duyuyorsun, can sıkıntın gidiyor. Fakat mevzuyu algılayamıyorsun gibi oluyor. Şu anda anlatılan mesele, bir kulu sadece şu anlattığımı anlamış olsanız ve uygulamış olsanız, bir kulu yemin ediyorum kurtarır. Yani şu sohbeti, şu bugün yapılan sohbeti aranızda analiz edin. Eğer bunu anlıyorsanız, anlamışsanız, hayatınıza uyarlamaya karar verdiyseniz hepiniz kurtuldunuz. Buradan herkes kurtuldu.
Canlarım, <clears throat> aziz yoldaşlar, kendinizden olağanüstü bir şey beklemekle hata yapıyorsunuz. Hepiniz sıradansınız. Bizler sıradan insanlarız. Yani düşünebiliyor musunuz Allah kuluna kaldıracağından daha ağır bir yük yüklemediğini beyan ediyor. Lakin gücünüzü boşa harcamaktasınız. Evet, boşa harcıyorsunuz gücünüzü. Yani halledebileceğiniz meseleler dururken halledemeyeceğiniz meselelere öfkeleniyor, gücünüzü sarf ediyor, moralinizi sarf ediyorsunuz. Yanı başınızda duran adama hizmet etmeniz gerekirken ta tepedeki adamı konuşuyorsunuz. Bir örnekle bunu izah edeyim inşallah. Değil mi? Adam Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak Galatasaray. Nasıl bir tutkuyla konuşuyor. Evet, sen heyecanını oraya harcadın. Adam siyasetten konuşuyor. İşte meclis şöyle yapacak, şu şöyle yapacak. Bu. Ulan bakanlar kurulu bizim kadar toplantı yapmıyordur ha. Değil mi yani? Yani şu kafelerde, mafelerde konuşulduğu kadar siyaset, işi düzeltme meseleleri eğer ki mecliste konuşulsa memlekette sorun kalmazdı yani herhalde diye düşünüyorum. Tartışıyorum. O öyle, bu böyle, şu şöyle. Ulan meclistekinin hangisini tanıyoruz biz? Hangi milletvekilini tanıyoruz Allah aşkına? Hiçbirini tanımıyoruz. O öyle yaptı, bu böyle yaptı, şu şöyle yaptı. Ne yapıyoruz? Bu sefer en sevdiğimiz kardeşimizle ters düşüyoruz. Şimdi insanda da savunma mekanizması var sevdiğini, değil mi? İnsan sevdiğini savunuyor. Sen onu seviyorsun, savunuyorsun. O seviyor, savunuyor. Hayda! Kötü düştük. Birbirimizle aramız bozuldu. İki müminin birbiriyle arasının bozulması ne demek biliyor musunuz? Allahü Teala'nın nurunun o iki kuldan kesilmesi demek arkadaşlar. Deli misiniz siz, ne yapıyorsunuz? Aklınızı başınıza alın ya. Bir mümin bir müminle tartışmamalı. Evet. Bir mümin bir mümine küsmemeli. İncitmemeli. Çünkü senin yanındaki mümin senin aslında aynı telefon gibi şarj aletindir. Onu incitirsen, kalbini kırarsan Allahü Teala'nın El-Mümin isminin akışı bozulur. Artık o nur sana gelmez olur. O feyiz sana gelmez olur. Sen de nereden gelmiyor dersin. Bizim parolamız neydi? Allah kuluna kuluyla gelir. Ne yapsın? Direkt Cenab-ı Mevla mı gelsin? Cenab-ı Mevla işte bu farz-ı muhal diyelim. İnsanı kisvete girmiş olsa ki bundan münezzehtir, beridir, uzaktır. Faraz öyle diyelim yani. Farz-ı muhal diyelim yani. Gelse de sen o kişiyi terslesen o Mevla'yı. Ya şimdi arkadaşlar da Mevla'yı terslemişsin, Allah muhafaza ya.
Ben bunun hiç günah hesabını bile konuşmak istemiyorum. Lakin Mevla yarattığı bir kulla sana hayır gönderiyor. Onu da terslemen, bundan da çok az bir şey değil yani. Öyle değil mi? Sen Allah'ın Celle Şanuhu sana göndermiş olduğu lütfu ilahiyi aslında reddediyorsun. Onu incitmekle, bir mümin kardeşini incitmekle. Bu anlattıklarımı yayın. Herkes anlat. Aramız düzelsin artık. Allah'ın nuru artık yeryüzüne tezahür etsin. Ediyor da boşa gitmesin, israf olmasın yani. Birbirimizle çekişmeyi artık bırakalım ne olur. Ancak o zaman rahmet-i ilahiye gark olacağız. Evet, evet. Yanı başınızdaki arkadaşınızın işi yok, sıkıntıları var. Onun derdiyle ilgilenmeniz size farzdır. Dünyanın bir diğer ucundakiyle değil. Onunla oradaki ilgilenecek. Veya umum ümmetin derdi ise beraber toplanılacak, karar verilecek, elden gelen yapılacak. Şimdi Allahu Teala'nın senin yanına gönderdiği rahmeti ilahiyi sen reddedersen Allah Celle Şanı hediyesini reddetmiş oluyorsun. Öyle değil mi? Öyle olmuyor mu? Sizce? Ya düşünsenize. Ben diyorum ki şu falancayla git iş yap. Bu adam sana para kazandıracak. Bakıyorsun, anlaşıyorsun, ortak bir iş yapıyorsun, sermaye birikti, koyuyorsunuz ortaya, para kazanıyorsunuz. Bundan daha kıymetlidir. Eğer siz Allah'a kulluktan zevk alamıyorsanız, zikri şerifinizi çekemiyorsanız, bilin ki bir kardeşinizi incittiniz. Bir insanı incittiniz. Hemen hemen af dileyin, özür dileyin. Adamla aranızı yapın. Anlaşabildik mi? Ben kendimden örnek vereyim. Ben ne zaman darlansam, sıkılsam diyorum bir kardeşimi gideyim ziyaret edeyim. Allah'ım diyorum bir sevdiklerinden denk getir. Kardeşlerimden. İki muhabbet edeyim. Ay bakıyorum, Tevfik'le şey oturuyor. Selam aleyküm, aleyküm selam. Ne muhabbet oldu değil mi ya? Uçtuk be, cennete girdik çıktık ya. Nasıl bir lezzet, nasıl bir güzellik, maşallah, barekallah ya. Öyle olmadı mı ya? Heh, bunu anlatmaya çalışıyorum yahu. Mevzu bu. Bunu ayarladığınız zaman iş bitti. Hiçbiriniz tek başınıza İslam'ı yaşayamazsınız. Allahu Teala'nın sevdasına eremezsiniz tek başınıza. Çok zordur bu. Çok ağırdır bu. Adamın beyni fırlar yerinde. Ne zor iş ya. Doğruyu bilsen de karar veremez. Ama kardeşin yanında olduğu zaman iş değişir.
Kanka ne yapacağız? Lan Allah diyelim, sabredelim be. Of, muhabbete bak. Hemen ne yapıyorsun? O kavgadaki gibi iki kişi, üç kişi, beş kişi saldırsa bile, yanında bir arkadaşın olsa bile cesaretleniyorsun. Yahu senin içindeki haine senin gücün yetmiyor kardeş. Bir kardeşini kardeş edineceksin. Mesele bu kadar basit. Anlattığım, biraz önce anlatmış olduğum meselelerin uygulaması ancak bir kardeşinizi Allah yolunda kardeş edinmek, onun derdiyle dertlenmek, onunla yaren olmakla yapabilirsiniz. Başka türlü yapamazsınız. Biraz önce anlattığım iş sahasında başınıza geldiği anda bana yarın yine soracaksınız mesela. <coughs> Bitiriyorum. <coughs> Biraz asabi miydim? Özür dilerim. Hakkınızı helal edin eğer asabiysem. Şimdi yarın adam biri gelecek bana, hocam şunu şunu istiyorum olmuyor falan diyecek. Soracak tabii bunu ya. Diyeceğim oğlum geçen gün sohbette bahsettik mesele. Şimdi diyemeyecek ki. Hocam ben onu anlamadım. Anlamadıysan niye sormadın oğlum? <laughs> Allah'ım bize merhamet etsin. Bize merhamet etsin. Bize merhamet etsin. Bize merhamet etsin. Benim sizden tek ricam dergahınızın kıymetini bilin. Birbirinizin kıymetini bilin. Buralar Allah'a direkt açılan kapılardır. Fakat lakin alıcısı gariplerdir, fakirlerdir. Zenginler buralarda dikiş tutturamaz. Çünkü burada zengine ait hiçbir şey yok ki. Var. Ehli kibire, ehli gurura ait hiçbir şey yok. Evet, evet. Sabahlara kadar Allah'tan kitaptan bahseden adamı getir, canı sıkılır burada bir zengin. Duramaz. Bize takar, cigaramıza takar, bir şeye takar gider. Oğlum bura gariban bir yer, baksanıza ya. Ama Allah'ın belki de yeryüzünde Kabe kadar sevdiği yer, belki Kabe'den daha çok sevdiği yer burası. Neden? Çünkü burada Allah deniyor. Burada Allah'a dost olmanın derdinde olanlar var. Ama Kabe'ye gidenler Allah'a dost olmaya gitmiyor. Affa gidiyor, farz diye gidiyor, şuna gidiyor. Buraya gelenler Allah demeye geliyor, Allah'a geliyor. Elbette ki demeyeceğim Kabe'den üstün ama aşağıda değil. Siz nereye geldiğinizin farkında değilsiniz yani. Allah bir farkına vardırsa iş düzelir ya. Allah hepimizi anlamayı nasip müyesser eylesin. Ulan şu ahirete bir gidip gelsek işi bir kurtaracağız. Ahirette bizden rahat yok ya. Açalım perdeyi görün. Evet. Ahirete en rahatı bizleriz.
Yarın huzur ilahide Allah Azze ve Celle şanü'de mahşer yerinde biz keyif edeceğiz. Hocam bu kadar tabii ki. Emin olmasam ne uğraşacağım lan sizle? Deli miyim, manyak mıyım? Gider işimize gücümüze bakarız. En keyifli biz olacağız inşallah. Niye? Bize kimsenin malı bulaşmıyor. Değil mi? Kimsenin namusu bulaşmıyor. Ya dünyaya ait hiçbir şeyimiz yok ulan bizim. Mahşerde ne sorsun Allah-u Teala bize Celle Şanı. Sümme aşağı istediğini sorar da. Ya neyi soracak kurban oldum ya. Zaten bir şey vermedim. Kıt kanaat geçindiniz. Bu halinizde beni aldınız. Ben lütfettim aldınız. Siz takılın. Biz mahşer yerinde takılacağız ya. Herkes patinaj çekerken ah bir tezgah kursam da oraya bir çay servisi olsa şöyle atarız masaları. Keyifli. Ulan cümle alem şaşırır ya. Bu herifler manyak mı millet? Şeyin derdine düşmüş. Hesabın derdine düşmüş. Bunlar hiç keyif ediyorlar. Göreceksiniz orada. Bunun orası da var. Orada çok rahatız elhamdülillah. Hocam niye bu kadar rahat? Rahat konuşuyorum ben. Bir sürü de ispatım var ama onlar bende kalsın. Keyif edeceğiz tabii ya. Öyle değil mi? Uyanık olun lan biraz. Ama siz yanlış yere bakıyorsunuz. Siz Allah'ın sevdiğine değil, kulun sevdiğine bakıyor, aldanıyorsunuz yani. Falancanın arkasında binlerce can, bana ne Allah mübarek etsin. Öbüründe 1 milyon, öbüründe bu var mı? La olsun Allah mübarek etsin. Bize ne ya? Bizi ne ilgilendiriyor yani? Falancanın bu kadar malı varmış, bu kadar dağıtıyor. La bana ne? Allah mübarek etsin ya. Ya biz kimsenin canını yakmıyoruz ya. Kimseyi hor görmüyoruz ya. Lan herkes bizle uğraşıyor. Hala hakkımızı helal ediyoruz ya. Var mı öyle bir babayit? Ben göremiyorum piyasada arkadaşlar. Siz görüyorsanız buyurun bana gösterin yani. Şöyle bir babayit göremiyorum. Adamın ayağına iki bastılar değil mi? Dünyada 1,5 milyar Müslüman ahalisine karşı beddua etti, etmedi mi? Bir diğerine bakırsın beddua diyor, bir diğerine bakırsın beddua, bir diğerine bakırsın bir cemaate taş atıyor. Ehli sünnet cemaatleri bunlar. Ben hepsinden Allah razı olsun diyorum. Bizim arkamızdan konuşuyor, biz sesimizi çıkarmıyoruz. Diyoruz ya Rabbi onlara da merhamet et. Bize de merhamet et ne olur. Lan Allah tezahür etmiş burada, yansıyor, gören yok. Aklınızı başınıza alın. Bundan güzel rahmet olur mu ya? Bunu ben demekten aslında haya ediyorum da. Fakat ve lakin söylemek zorundayım. Hatta siz bile bazen şu yanılgıya düşüyorsunuz. Acaba. Evet, evet. Acaba yanılgısına düşüyorsunuz. Tabii.
Öyle insanlar var ki canlarım, şeyhinin kapısında bekliyor da bir kere göremiyor. Öyle kişiler var ki hocalarına soru soramıyorlar. Biz hep beraberiz. Allah bunun kıymetini bilmeyi nasip etsin. Bize madde gözüyle bakan hiçbir şey göremez. Buraya madde gözüyle bakan hiçbir şey göremez. Ama derdin Allah'a dost olmaksa her şey var. Doldur kabını. Doldur kardeşim. Bizim Allah'tan başka kimsemiz yok. Bilmem anlaşabildim. Ha, benden para isterseniz para yok, kusura bakmayın. Olsa tikensiz. Anlatabiliyor muyum? Ha, muhabbet isterseniz arkadaşlar muhabbet kırna. Sevgi isterseniz sevgi kırna. Evet. İnşallah Rahman biraz böyle bugün sanki biraz iğneli konuştum, haklarınızı helal ediniz. Ama böyle sizi durgun görünce ben üzülüyorum. Çünkü bu anlatılanları pek anlatanlar kalmadı. Adam çıkıyor, Kur'an'dan bir menkıbeyi anlatıyor, böyle bir piyes var anlatıyor. İnsanların hoşuna gidiyor, ibret alan alıyor, almayan almıyor. Birbirlerine sadece sohbeti konuşuyorlar ama hayatlarına tevhid-i ilahi koyamıyorlar. Biz bunun yöntemini ve metodunu anlatıyoruz. İnşallah anlaşılır. Sohbeti uzat.